İsmi de önemli bence. O isim de, yani o gazetenin çizgisi de önemli. Yahudi lobisiyle iç içe bir gazete ve şu tarz bilgi de var, ilginç yani o. Bir de Hoca Efendi yine Wall Street Journal'a Mavi Marmara olayları sırasında işte o bildiğimiz açıklamayı
Otorite açıklaması
yapmış oluyor ortaya. İlginç bir şey. Şuna ben işaret edeyim. Bu Kadri Gürsel yazmıştı. Ben onu bir yazımda değerlendirdim. Şöyle diyor. Yani hizmet hareketinin bugün merkezi Amerika'dır. Türkiye'den yani insan unsurunu Türkiye'den alıyor, devşiriyor olmasına rağmen Amerika'nın nabzından kopuk, ona aykırı bir tavır sergilemesi söz konusu olamaz deniyor. Şimdi burada yani Wall Street Journal'la o ifadeler Amerikan toplumuna, belki onun da neokon dünyasına, yani Wall Street Journal'ın ilişkide bulunduğu dünyaya bir hitabı var.